Merhaba arkadaşlar, benim Hobim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte bir son durum videosu gibi her zamanki stabil videolarımızdan çekeceğiz. Bugün arkadaşlar size ayrıyetten Artemia'yı nasıl veriyorum balıklarıma onu da göstereceğim. Ortam biraz karanlık ama maalesef yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir balıklarımızın yanına geçelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, ben burada bir Artemia çıkardım. Zaten sabahki çıkanı verdim. Bu gece olanı. Şimdi arkadaşlar şu şekil ışığımızı eğer şöyle şurayı oynatmadan, kusura bakmayın biraz şey olacak ama arkadaşlar Artemia'larımızı görüyorsunuz. Bunlar hep Artemia. Şimdi ben sizlere bunları daha detaylı, daha güzel bir şekilde göstereceğim tabii ki. Bakın arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Kıpır kıpır bakın. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki Artemia'lar da bu şekil. Şimdi arkadaşlar bunlar fazla yukarı çıkmadan biz bunları bir süzelim sizinle birlikte. Tekerle şöyle odaklarsa eğer, odaklanmıyor ama şimdi tekerle zor olacak biliyorum ama yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Şu şekil şunu şuraya şöyle <laughs> bacağımla sıkıştırabilirsem, evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben buradan vanayı böyle açıyorum. Çoğu kişi işte şey kullanıyor arkadaşlar. Artemia süzme aparatı var. Ondan kullanıyor ama benim elimde olmadığı için ben öyle bir süzüm gerçekleştiremiyorum. Şu şekilde tekerle zor olacak biliyorum ama arkadaşlar siz şu şekil bir elimle tutabilirsem çok mükemmel olacak. Biliyorum şu an. Evet arkadaşlar. Şu şekil tutayım. Ben açıyorum arkadaşlar şimdi. İnşallah size güzel bir görüntü sağlarız. Şimdi geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Artemia'mız gelmiş. Biraz daha. Evet arkadaşlar. Artemia'larımızı aldık. Şu şekilde size odaklayabilirsem mükemmel olacak ama şöyle çoğu gördüğünüz gibi arkadaşlar Artemia kaynıyor. Şimdi şunu ben bir kapatayım arkadaşlar. Tekerle bunu kapatmak bayağı zor oluyor zaten. Evet, bunu da kapatmış bulunmaktayım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir odaklama sorunu yaşıyoruz bugün ama şırıngamızı alıyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar bakın, eğer Artemia süzme gibi bir aparat varsa elinizde veya ona benzeyen kullanın. Benimki gibi yapmayın. Ben en son çare bu arkadaşlar. Ben Artemia süzme aparatı alacağım.
Şöyle görüyorsunuz. Şöyle çekiyorum arkadaşlar. Şu ışıkta da göstereyim içindeki artemiyaları. Şöyle. Eğer odaklarsa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar odaklanmıyor ama anlamadım neden odaklamadığını. Şöyle bir daha. Odaklanmıyor ya bildiğin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi artemiyalarımızı şu şekilde arkadaşlar ben şöyle gördüğünüz gibi balıklarımıza veriyorum. Onlar şu an yiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar durumları gayet güzel. Bu akvaryumu boşaltacağım. Metal bilekleri yavrusuyla birlikte isteyene çok uygun bir fiyata bırakıyorum arkadaşlar. Her ile canlı gönderim yaparım. Haberiniz olsun. Buraya değişik bir akvaryum kuracağım arkadaşlar. Burada lepistes olmayacak. O haberiniz olsun. Onunla yana. Şu şekil şöyle eğer yapabilirsek. Tek ışıkla çok zor oluyor arkadaşlar, inanın. Şimdi şöyle bir daha arkadaşlar şöyle alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı fazla bir artemiyamız var şırıngamızda. Arkadaşlar biliyorsunuz ben yavruları ilk 15 gün sadece artemia veriyorum. Şöyle ilk başta bir yavrulara basalım. Gördüğünüz gibi. Yavrularımızın da maşallah var. İştahları gayet açık, güzel bir şekilde yiyorlar. Şimdi anne ve baba ve bir önceki batım yavrularını arkadaşlar. Görüyorsunuz bunlar da çok güzel bir şekilde artemiyalarını yiyorlar. Bunların da durumu gayet güzel. Arkadaşlar ben bu HP White'lar bakın fark ettiyseniz öbürlerinden değişik. Dişim de shark fin, erkeğim de shark fin. Yani bunlar zor bulunan bir türmüş HP White'larda. Onu belirteyim istedim arkadaşlar. Bunların da güzelce üremesi devam ediyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi maşallahlar var. Artemia yiyorlar. Yavruların kuyrukları iyice renklendi. Beyaz rengi almaya başlayanlar var şu şekil. Görüyorsunuz. Bunlar da bu şekilde. Şöyle yavrularda göstereyim size biraz yavruları. Gördüğünüz gibi. Yavrularımız da bu şekilde. Arkadaşlar vatozlarımızın durumu gayet güzel. Erkeğimiz çok güzel küp tutuyor. Küpü hiç bırakmıyor. Şöyle görüyorsunuz. Küpü hiç bırakmıyor arkadaşlar. İnşallah bunlardan da yavru almayı planlıyorum. En kısa zamanda dişimiz zaten oradan çıkmıyor. Şöyle gösterebilirsem dişiyi. Gördüğünüz gibi dişimiz oradan hiç çıkmıyor arkadaşlar. Hep orada. Şöyle biraz da red tuxedolarımıza verelim arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar camlar çok pis biliyorum ama habire müdahale ettiğim için habire şey oluyor. Bu şekilde arkadaşlar size de göstereyim. Şöyle bakın, şimdi hepsi toparlanır ve onu yiyecekler. Benim elim üstü olduğu için hepsi oraya toplandı ilk başta. Şimdi aşağı inip hepsi yiyecek arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yavrularla birlikte anne baba hepsi birlikte yani yiyorlar. Bir sıkıntı yok. Yavru yeme gibi bir sıkıntımız da yok. Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Bunlara da şöyle inmesi için biraz hızlı basıyorum arkadaşlar. Aşağı doğru insin ve panda çöpçülerimiz ve Venezuela çöpçülerimiz de yesin diye. Şöyle az bir şey kaldı arkadaşlar. Bu zaten yeterli. Buradaki şöyle Blue Lace yavrularımıza görüyorsunuz. Blue Lace yavrularımızda maşallah var. Şöyle az bir şey basıyoruz. Onlar da şimdi şöyle görün arkadaşlar. Yiyeceklerdir. Evet, yemeye başladılar. Bunlara da o yeterli oluyor. Ben anneye verdim arkadaşlar. Anne nerede diye sorarsanız anne beyaz kova taktiğiyle şu an beyaz kovada. Buradan da Red Tuxedo'lardan da alacağız. Beyaz kovaya şöyle göstereyim hangisini alacağımı. Şu anneyi alacağız arkadaşlar. Bu beyaz kovaya geçecek. Bunlardan da güzel bir yavru almayı. Belki almam. Belki burada yavrulatırım. Hiç belli olmaz. Buraya 35-40 santime yakın bir akvaryum getirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Böyle 20-25 litrelik bir akvaryum almayı düşünüyorum buraya. Eğer düşerse tabii o şekil bir ölçülerle. Onları da oraya koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Durumlar bu şekil. Yani her şey anlattığım gibi üretim devam ediyor. Bir sıkıntımız yok. Allah'a şükürler olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İsterseniz abone olun, isterseniz olmayın. Canınız sağ olsun. Ama bir like çok görmeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.